Aa, bu Velik mi? Oha. Way of the Gamer kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Oriza ile beraber görevlerimize devam ediyoruz. En son Apex görevlerini yapıyorduk. Şu mor görevleri yapıyorduk. Bıraktığımız yerde tam olarak burasıydı. Şu gördüğünüz gibi şu zemzem suyu gibi bir şey akıyor buradan. Bunun altında bırakmıştık. Ama geçen bıraktığımızda arkamızda Tanrıça Mistel yoktu. Onu nasıl ortaya çıkardım derseniz, görev bana şunu verdi, bakın Mistel Aura yazıyor zaten. Şuna bastım, Mistel çıktı. Ve buradan da devam edeceğiz. Bir de bu arada buraya daha önce gelmiştik hatırlarsanız. Hatta çektiğim bölümün adı Tanrılar Bizi Sınıyor isimli bölümde. Şu buraya daha önce gelmiştik, bir göstereyim yine. Gelmişken bir kere daha şu güzel manzarayı bir kere daha görelim. Bakın. Gerçekten ben böyle oyunlarda böyle manzaralardan gerçekten çok hoşlanıyorum. Zaten serinin en başından beri sürekli bir manzara gösterme merakım var, fark etmişsinizdir. Burası da Tanrıçaların falan, hani şu şeyin akvaryumu herhalde. Balık besliyor içinde. Bakın bir tane daha var. Bu iki balığın... Aa, 3 balık. 3 tane var. Bir tane daha. 3 olduğunu ben ilk defa görüyorum. 2 sanıyordum. Meğer 3'müş. Oradan bir yere gidiyor. Neyse, ortam güzel ya. Çok böyle mistik bir havası var. Uzatmadan görevimize devam edelim. Şuraya gidebiliyor muyuz? Göre devam edeceğim ama gidebiliyoruz. Oh, şuradan da. Belki achievement falan alırız. O ne lan, kafasında bir şey var. Evet. Neyse, biz en iyisi devam edelim de göreve. Buralarda ama bir görmüş olduk tabi. Şu ejderi de yıkayalım be. Oo. Evet Mister, biz geldik.
I see the future.
Senin geleceğini görüyorum diyor.
Bunu mu yapacağız? Bu mu? Şunu mu yapıyoruz? Velik'in ne oluyor lan? Öldük mü? Velik'in bozulmuş rüyası gibi bir yere girdik ama Velik'in rüyası burası mıymış lan? Ne yaptık? Velik ölmüştü galiba hatırlıyorsanız şeydeyken. Gerçi bu zamanı geri aldı ama hani Velik yine de öldü mü bilmiyorum. Son Apex videosunu hatırlarsanız ejderler köyü basmıştı, savaşmıştık falan. Vallahi buraları gerçekten ilk defa görüyorum. Neyse işte Velik bizim için kendini feda etmişti. Sonra hani zamanı geri aldı, biz gittik. İşte bir şeyler yaptık. Düzelttik her şeyi. Ama Velik yine de öldü mü? Soru bu. Alabiliyor muyum? Alamıyorum önüme. O zaman tek tek döveceğiz. Kimsin lan sen? İndir Oriza. Yapıştır. Bunu da indirdik. Daha var mı? Bunu da indirdik. Hop. Tüy. Aa, bu Velik mi? Oha. Velika'ya bir şeyler oluyor. Ve yeni bir düşman geliyor galiba arkadaşlar. Yine uzaylı gibi bir şey sanırım. Velik de bunu rüyasında görüyor. Oğlum bir kere hayırlı bir şey görün ya.
The future passes through. I see the future.
Laran. Laran'ın yanına gideceğiz. Nasıl gidebilirim Laran'a? Şey var mı? Teleport. Tria'daymış. Tria. Nasıl gidebilirim? Oraya en kısa yoldan şöyle gidebilirim. Tralyon'a ışınlanabilirim. Oradan Tria'ya artık teleportla meleportla. Şeye nasıl gideceğiz derseniz şöyle gideceğim oraya da. Şuradan basayım. Bakın Tralyon'a gidiyorum.
Evet, Tralyon'a gittik. Buraya da daha önce gelmiştik, hatırlıyor musunuz? Tabi Achievement aldım şurada aşağıda gördüyseniz. Görmediyseniz de 5 saniye geri alın bakın. Çünkü Oriza ile ilk gelişim buraya. Ninja ile daha önce gelmiştim ama. Bakın. Hatta şurada zıplamıştım galiba. Hey be, özlemişim. Sanki üstünden yıllar geçmiş gibi. Ninja'mızla buraya gelmiştik. Burada bile takılan birisi var. Pikachu loncasında. Gel sen de bir... Pardon. Yanlış yaptım. Bir kapışalım gel. Gel bir kapışak gel. Sen çok böyle asilzade bir tipe benziyorsun ama. Ne oldu, korktun mu? Gel gel. Gel de gözüne bir vurayım. Ne oldu? Korktun değil mi? Tabii ki de Oriza'dan tabii ki de korkacaksın. Görevimize gidelim. Neyse. Başo. Teleport nerede? Teleport. Bu bölgede hatta böyle mor popolu bir goril vardı dev. Ölmüştük, hatırlıyor musun? Şuradan bir yerden çıktık galiba. Şuradan mı? Şuradan. Yandan geçerek izliyordum. Millet savaşırken ben izledim. İzlerken bile bana tek atmıştı, hatırladınız mı? Şimdi ama gitsem kapışırım yani o gorille gayet. Oriza kapışabilir. Ölmez kolay kolay. Hatta geçen bölümlerde şu an yayınlamış olmam lazım. O tarz bir boss'la bu arada Tria Turist Achievement'ını da aldık. Geçen bölümlerde o gorile benzeyen bir boss'la kapıştım yani. Benzeyen demeyeyim de aynı rütbede bir boss'la. Burada da adam var. Sen kaç levelsin? 70 misin sen de? 70 sen gel kapışalım. 61 misin ya? Ben sana tek atarım. Olsun <laughs> gel yine de tek atayım gel.
May memory endure.
66. Bize uygun mu? Bizim levelimize uygun. Bununla kapışabiliriz gel. Reaper kendisi. Aha kabul etti. Aa, komboyu kaçırdım.
Çok rahat dövdüm ya. Hiç acımadım. Düşmana acımayacaksın beyler. Doldur canını, bir daha gel lan. Bir daha gel. 65 level. Gel seninle kapışalım gel. Kaçma kaçma. Kabul et kabul et. Tamam. Ne oluyor lan, sütü mü yedim? Abi çok unutmuşum ya. Şuraya bakar mısın? Bütün skill'leri boşa atıyorum ya. Böyle bir noob VS'si olamaz. Seni bir... Heh. Öldü. Hiç yapamıyorum sizi. <laughs> Çok kötü dövüştüm. Abi benim zamanımda şöyle dövüşsem eski oynadığım yıllarda benimle dalga geçerlerdi ya. Ama size biraz alışayım oyuna tekrar. Brawler'da tekrar ustalaşayım. Göstereceğim nasıl dövüşüldüğünü. Brawler'ın air kombosunu falan size göstereceğim. Air combo ne derseniz şöyle bir şey arkadaşlar. Adamı havaya kaldırıyorsunuz. Ölene kadar havada kalıyor adam. Adam yere basamıyor. Onu ben yapabiliyordum ama artık <laughs> gördüğünüz gibi yapamıyorum. Bayağı da iyi yapardım. Uzun süre adamı havada tutabiliyordum. Hatta sınırsız tutabilen arkadaşlar da vardı. Ben de sınırsıza yakın tutuyordum yani. Sınırsıza yakın nasıl oluyor diyeceksiniz belki ama. Ya bayağı uzun süreler düşmanı havada tutabiliyordum. Hatta serverdaki çoğu kişiyi de yenebiliyordum. Çoğu kişi dediğim server'ın %65'i falandır. Tabi benim o kadar eşyam yoktu yine. PvP'ci olduğum için biraz sağlam da eşyalarım ama o kadar da sağlam değildi. Yine de iş yapıyordum ya kısacası. Öyle söyleyeyim. Çok tane VS'lerde herkesin şey yapabileceği bir adam değildim yani.
Any questions, General?
Öyle şunu VS atayım, iki tane tokatlayayım, yoluma devam edeyim demezdi kimse. Bayağı uğraştırırdım. Beni yenebilene bile. Bakın rüyasında gördü ya Velik, bakın. Boğalara bir şeyler olmuş. Sarılaşmış boğalar. Bunlar böyle değildi. Sarı sarı böyle virüs gibi bir şeye kapmışlar. Velik de rüyasında ne görmüştü? Gökten sarı bir şeyler yağıyordu.
You look like you could use a hand.
Bu arada adamla aynı görevi yapıyoruz ha. Kendisi bir büyücü.
Victory for Velkion.
Silahımı çıkarsam yapabilir miyim acaba? Silahımı çıkardım şu an. Silahımı çıkardım. Şimdi vuramayacağım için ölmeyecek. Ölmeyince de daha şey. Bakın bu 40 level. Buna tek atarım. Şunu benim şunun üstünde göstermem lazım. Bu virüslerin üstünde. Bir göstereyim bakayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aa, silah yok, vuramıyorum. <laughs> O da güzelmiş. Böyle bir şey olmasını bekliyordum zaten. Neyse artık. Güçsüz silah bir ara bulup gösteririm size air combo'yu. Ayrıntılı olarak. Vurma Oriza, dur. Oriza da çok atarlı ya. Durup durup yumruk, bir şeyleri yumruk atmak istiyor sürekli.
Behind you, a Pegasus.
Yine mi bize bundan verdiniz ya? Birisi yalan mı söylüyor? Ajan mı var? Bir şey var. Ona bir şey fırlatacağız. Aa, görünmez oldum. Ben görünmezim. Bunlar görünüyor. Buralar böyle çok güzel de eskiden. Ben buralara da geldim ama bir havası şey değişmiş. Buralar var ya, inanılmaz güzeldi. Oyundaki en güzel bölgelerden birisiydi burası. Ama şu an öyle değil tabi. Böyle cıvıl cıvıl renkler, müziği çok güzeldi. 10 numara bir mekandı burası. Ama şu an sanırım virüs falan bir şeyler var burada. Oyunda bile virüs var arkadaş. Riders Wagon. Ne çıktı içinden? Barbok. Sanırım onu avlamışlar. O şeyi avlamışlar, virüslü şeyi. Bunlara da virüs geçmiş gibi hatırlıyorum. Hani öyle düşünüyorum. Çünkü taşıdıkları vagonun içinde şey vardı. Domuz vardı. Yani onu avlamışlar. Köylerine götürüyorlardı. Raider of... Aa, buradaymış be. Ulan bir saattir.
Tam bir körüm. Ha. Officer Reis, anlat bakalım.
Another impudent youth.
Nasıl yaptın oldu olay? Zehirli domuzdan yemediniz değil mi? Lan hem domuz yemek zaten haram yani. Bir de zehirlisini yiyorsunuz. Siz nasıl adamsınız ya? Nasıl bir münafıksınız? Orada gene arada bir yumruk attı. Buraları düzeltebilsek iyi olurdu. Bu arada eskiden burada Riders yoktu. Başka bir... O ne lan? Burada bir şey oldu.
Have you been searching for me?
Başka yaratıklar vardı. Aa, Elion. Elion iyileşmiş. İyileştikten sonraki ilk görüşümüz sanırım.
We meet again.
Biz yine karşılaştık diyor. We meet again. Dur bakayım şunun altına girsek bir achievement falan alır mıyız? Şelale var burada. Belki verir. Achievement alabilir miyim? Acaba? Vermedi. Demek ki vermiyormuş. Burası bu arada elflere bağlı olması lazım. Elflerin Elfistan'a bağlı. Bakayım. Tabii bakın Armetya. Çıkamıyorum. Hadi ejder. Hadi ejdercik. Neyse kendimiz çıkarız. Meet to start. Şurada birisi olabilir mi? Ortaya çıktı şu an ama nerede acaba? Buralarda falan bir sürü görev vardı ya. Hepsi hep iptal olmuş. Yazık gerçekten.
Şimdi durun. Görmüyor musunuz? Biz durdurmaya çalışıyoruz falan bir şeyler diyor. Helio ne oluyor burada birader? Mevzu mu var? Şş. Enika sen mi şekil yapıyorsun lan? Şş, bak bakalım bana sen. Şekil mi yapıyorsun sen bakayım? He?
Things don't look good.
Bir dakika. Telefona bakmam lazım. Diyor ki Alien bundan sorumlu olduğumuzu düşünüyor. Aa, tipik kahraman gibi düşünüyor diyor. Hani bunu biz mi yaptık diyor.
Take care.
Bunu abi onlar yapmadı be. Alien sen de bak şimdi hakkını yeme, bunlar yapmadı.
Life is tricky.
Niye yapsınlar adama yaşadıkları yere böyle bir şey? İndireyim bari bir tane, indireyim mi? Gelmişken dövelim bir tane de sonra Oriza atak yapma nöbetlerine giriyor. Kendi kendine atak yapıyor, bir şeyler yapıyor. Ulan yandaki bizi indiriyor. Senin yapacağın işi. Seninkini de ben keseceğim. Başımı da sardı. Ne istiyorsun? 3 tane. Şundan mı istiyorsun? Bu mu 3 tane? Yaparız. Hatta üçlü bile kesebilirim bunları. Burada eskiden başka bir boss gibi bir şeyler vardı. Onu da hatırlıyorum. Bunlar yoktu. Hikayeye göre harita değişiyor sanırım. Gelin hatta dörtlü keseceğim. Bir tane de benden olsun gel. Oriza'nın gücünü görmenin vakti geldi. Hop. Ne oldu lan? Kalksanıza ha. Yürü be Oriza be. 4 tanesini üst üste koydu resmen. Bakın mahvettim 4 tane birden. Helal olsun sana Oriza. Elia'nın iyileşmesine sevindim ya. Kahraman yani sonuçta biraz anlayışsız ve katı olabilir ama iyi yani, bizi kurtardı, hayatımızı kurtardı daha önce.
Some wounds can never.
Such boldness. For the Federation.
Görev kırmızıya mı döndü?
Greetings.
Bu ne renk? Ben mi göremiyorum rengi? Sarı mı bu? Alalım bakalım. Yo, mor. Mor mu? Yo, sarıymış. Sarı da değil, turuncu. Turuncu görev. Allah Allah. Neyse ben onu yapmayacağım tabii ki, sonra yaparım. Şu morlara devam edelim.
Feel the flow of magic.
Arkeolist. Arkeolog. Morlardan devam edelim abi. Sarıları da bir ara yapmak istiyorum bu arada. Sarı görevleri de biraz
Friends are like books that write themselves.
sarıları da görün. Ya zaten Tera'nın detaylı bir hikayesini çekeceğimi söylemiştim daha önce de.
Words are meant to be shared.
O zaman çektiğim zaman bazı sarı görevleri belki siz de merak edip yapmak isteyebilirsiniz. O TERA hikayesi videosundan sonra. Yani en azından birkaçınız bence sarı görevleri de yapmak isteyebilir.
So thirsty.
Zamanında ben sarıları da yapardım hiç ayırt etmeden. Sonradan tabii biraz daha hardcore oynamaya başladık. PvP'ci olduk falan, bıraktık.
An intriguing visit.
Sarı görevler biraz şeydir. Tamamen oyundan keyif almak isteyenlerin yapacağı görevlerdir arkadaşlar. Hani hiçbir getirisi yok diyebilirim.
Tell me a tale.
Zevkine yapılacak görevler.
What do you want?
Binin abi, binin binin, Sarıyer, Sarıyer, Sarıyer. Sarıyer Taksim, Sarıyer Taksim, bin abi.
Time is fleeting.
Bin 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 bin.
Learn, focus, do.
Evet abi, evet var. Yerimiz var, bin. Ayakta mayakta gidersiniz, sıkıntı yok.
How can I help you?
Tamam hadi güle güle, görüşürüz. Biri geliyor lan koşarak. Öyle mi?
Have you been searching for me?
Duty brings us here.
Helping others is a delight.
Lan Jelena geldi. Lan şşt Jelena. Gel bakayım sen, gel gel. Alien şey yapmış. Alien iyileşmiş ha.
Don't even start with me.
Haberin olsun. <laughs> Üçkağıtçı seni. Tatlı su kurnazı seni. Lan sen bana omuz mu attın lan? Şşt. Lan. Gel duello. Ufaklık. Tamam şirin olabilirsin ama bu sana yumruk atmayacağım anlamına gelmiyor. Gel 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 gel. Gelmiyor. Herkes korkuyor bizden ya. Nasıl bir şey bu?